Herkes tarafını belli ediyor. Kafkasya'da bir çağ bitip bir çağ başlıyor. Türk masada olmadan hesap yapanlar tir tir titriyor. İşte şimdi Türk'ün gücünü gösterelim. Kafkasya topraklarında çok garip hesaplar dönüyor. Türk'ün toprağını Türk'ten habersiz, Türk'ten koparmanın planları peşindeler. Rusya Ermenistan'a bir anlaşmayla söz vermiş durumda. Fakat bugünkü şartlarda elleri kolları bağlı. Türkiye ile yaptıkları anlaşmalarla da bize olan güvenlerini belli etmeden duramıyorlar. Geçtiğimiz günlerde gelişen olaylara bakılınca Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği karşısında yalnız kalmışa benziyor. Türkiye'yi tek yardımcı olarak görmeleri, en azından ters düşünmemeye gayret göstermeleri çok olağan. Onların da Türkiye gibi etrafları düşmanla çevrilmiş durumda. Zaten başlarında olanlara parazit olmuş bir Ermenistan var. Bu parazit yüzünden Türkiye ile karşı karşıya gelmelerine hiç gerek olmadığını düşünüyorlar. Çünkü böyle bir durumun gerçekleşmesi demek tam anlamıyla onların zararına olacak. Zaten Ermenistan'a yardım ettiklerinde ellerine geçecek bir fayda veya kazanç da yok. Zamanında Rusya içindeki Ermeni mafyalarının hükümete yaptığı baskılar sonucu Ermenistan'ı korumaya mecbur bırakılmış sonuçta. Azerbaycan-Ermenistan cephe hattında çatışmalar devam ederken Ermenistan ordusu ateşkes ihlallerini sürdürüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in daha önce yaptığı açıklamada Dağlık Karabağ sorununun çözümü için oluşturulan Minsk grubu toplantılarında Türkiye'nin de olması gerektiğini söylemesinin ardından Rusya'dan Türkiye konusunda yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rus basınına yaptığı açıklamada Bakü ve Erivan tarafının istişare için aynı masaya oturması konusunda Türkiye ile ortak çalıştıklarını söyledi. Putin'in Türkiye Cumhurbaşkanı, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la telefon görüşmeleri yaptığını söyleyen Lavrov, bu konu 27 Ekim'de Putin'le Türkiye Cumhurbaşkanı arasındaki telefon konuşmasında Azerbaycan ve Ermenistan liderleriyle kurulan düzenli temaslarda ele alındı. Bu konudaki tutumumuzu çeşitli kanallar üstünden bildirmeye kararlılıkla devam ediyoruz dedi.
Dağlık Karabağ sorununun çözümüne yönelik müzakereleri sürdürme niyetlerinin olduğunu ifade eden Lavrov, Devlet Başkanı Putin, Dağlık Karabağ'daki durumun normalleşmesi için her gün arabuluculuk çalışmaları yapıyor. Putin'in inisiyatifiyle Ekim ayının başlarında insani ateşkes konusunda mutabakat sağlandı. Agit Minsk grubu eş başkanlığından partnerimiz Fransa ve ABD ile birlikte yapılan çalışmalarda dahil, mutabakatın tümüyle uygulanması için elimizden geleni yapıyoruz diye konuştu. Siyasi çözüm için olası seçenekleri sunuyoruz diyen Lavrov, Bakü ve Erivan'ın nihayetinde yapıcı yaklaşım sergileyeceğini, askeri faaliyetlerin sona ereceğini ve Karabağ'daki sürecin siyasi zemine gireceğini umuyoruz dedi. İstikrarlı bir ateşkese ulaşmanın yakın zamanda mümkün olmasa da bölgedeki tüm etkinliklerini sürdürmeye devam edeceğini aktaran Lavrov, askeri senaryonun daha da öteye taşınmasını durdurmak, Bakü ve Erivan taraflarını masaya oturtmak ve taraflar arasında diyalog kurdurmayı sağlamak için Türk ortaklarımızla beraber çalışacağız ifadelerini kullandı. Azerbaycan her geçen gün zaferini taçlandırıyor. Uzun süredir devam eden savaşta çeşitli dünya ülkeleri desteklerini açık açık belli etmeye başladılar. Şimdi de Norveç tarafından yüklü bir miktar paranın Ermenistan'a yardım için gönderileceği resmi ağızlar tarafından onaylandı. Ya gerçeği görmüyorlar ya da gerçekten teröristleri sahaya sürmekten çekinmeyen bir terör devleti Ermenistan'a desteklemekten geri duracak kadar sebep bulamıyorlar. Çünkü karşılarında onlara göre insan değil, Türk var. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada çatışmaların ağırlıklı olarak cephenin Ağdere, Hocavend, Zengilan ve Gubatlı yönlerinde devam ettiği belirtildi. Azerbaycan ordularının ilerleyişi karşısında Ermeni işgalci güçleri geri çekiliyor. Son 24 saatte cephenin farklı bölümlerinde Ermenistan ordusuna ait birçok sistemin ve mühimmat dolu kamyonun imha edildiği, çok sayıda askeri personelin etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Ermenistan güçlerinin cephenin bazı bölgelerinde personel ve askeri teçhizat kaybederek geri çekilmek zorunda kaldığı ifade edildi. Cephenin Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu vurgulandı. Azerbaycan ordusunun Ermenistan güçlerine ait iki mühimmat deposunu imha ettiği bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, işgal altındaki Dağlık Karabağ'daki Hankendi şehrinde Ermenistan güçlerine ait iki mühimmat deposunun imha edildiği duyuruldu. Bakanlık, depoların vurulma görüntülerini kamuoyuyla paylaştı.
Azerbaycan'ın Ermenistan işgaline son vermek amacıyla Dağlık Karabağ'da başlattığı harekat devam ederken Norveç hükümetinden Ermenistan'a destek açıklaması geldi. Norveç Dışişleri Bakanı Ine Marie Eriksen, Karabağ'daki Ermenilere 17 milyon kron yani 1,5 milyon euro yardımda bulunacaklarını açıkladı. Paranın çatışmalardan etkilenenleri koruyacağını söyleyen Eriksen, yapılacak yardıma ilişkin yoğun nüfuslu bölgelerde sivilleri etkileyen ve insani yardım çalışmalarını tehlikeye atan düşmanlık ve saldırı raporları konusunda çok endişeliyiz ifadesini kullandı. Geçtiğimiz haftalarda Karabağ'ın sözde Savunma Bakan Yardımcısı Celal Arutyunyan SİHA'larca vurulmuştu. 18. Motorlu Tüfek Tümeni Muharebe Şefi Binbaşı Aram Gazaryan da öldürülmüştü. Son olarak Albay Aram Torgomyan da Azerbaycan'ın Karabağ'da düzenlediği harekatta ağır yaralandı. İşgalci Dağlık Karabağ yönetiminin Savunma Bakan Yardımcısı Artur Sarkisyan'ın öldürülmesiyle Ermenistan ordusundaki çözülme daha da gözle görülür hale geldi. Geçen hafta gönüllülere verilen askeri eğitimin fotoğraflarını servis eden Amerikan Associated Press haber ajansı bu kez çok konuşulacak kareleri dünyaya geçti. Cephe hattına gelen papazların askerleri kutsadığı görüldü. Ermenistan, işgal altındaki Dağlık Karabağ'daki Azerbaycan ordusuna karşı Orta Doğu'dan getirerek kullandığı PKK, YPG terör örgütü gruplarına Avrupa'dan aşırı sağcı örgüt üyelerini de dahil etti. Fransa'da şiddet yanlısı neo-Nazi ideolojisine sahip ZVP örgütünün lideri Marc de Cacqueray-Valmenier, sosyal medya hesabı üstünden asker kıyafeti ve elinde otomatik silahın da bulunduğu bir fotoğraf paylaşarak Ermenistan'ın saflarında Azerbaycan'a karşı savaşmak için Dağlık Karabağ bölgesine gittiğini açıkladı. Azerbaycan ordusunun topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonda esir alınan Ermenistan askeri Albert Mikaelyan, PKK'lı teröristlerin Dağlık Karabağ'da Ermenistan saflarında savaştığını itiraf etmişti. Tanksavar Birliği'nde görev aldığını anlatan Mikaelyan, kışlada aralarında Kürt asıllı paralı askerlerin de bulunduğunu belirtmişti. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı Müşaviri Hikmet Hacıyev de PKK'lı teröristlerin Ermenistan'ın yanında savaştığını açıklamıştı. Lübnan'da Ermenilerin yaşadığı bölgelerde Dağlık Karabağ'da savaşmak için gönüllü asker toplama merkezleri kurulmuştu. Öte yandan Azerbaycan ordusu cephede Ermenistan'a darbe vurmaya devam ediyor. Azerbaycan ordusu dün 8 köyü daha Ermenistan'ın işgalinden kurtardı. Ayrıca Ermenistan'a ait 4 adet Grad çok namlulu roket atar sisteminin imha edilirken bir Su-25 savaş uçağı daha düşürüldü.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Azerbaycan mevzilerine saldırı girişiminde bulunan savaş uçağının Zengilan bölgesinde imha edildiği belirtildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, bugün savaşın devam etmesi ve her iki tarafında kayıplarının yaşanmasının sorumlusu Ermenistan Başbakanı Paşinyan'dır dedi. Başkent Bakü'ye gelen Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı ile görüşen Aliyev, Ermenistan'ın mağlubiyetini kabul edip topraklarımızdan çıktıktan sonra bu meseleyi masada çözmek en makul yol dedi. Bütün dünyaya gücünüzü gösterdiniz diyen Bakan Çavuşoğlu ise gurur duyuyoruz ve inşallah kendi öz topraklarımızı bu başarılı ameliyatlarla geri alacağız. Diğer taraftan İzmir'deki depremden sonra beni ilk arayan Olağanüstü Haller Bakanınız Kemalettin Bey oldu. Her şeyimiz hazır, uçaklar hazır dedi. Bunu Türk kamuoyuyla paylaşınca milletimiz çok memnun oldu. Karabağ meselesini vatandaşlarımız yakından takip ediyor ve bize sürekli daha fazla destek verin Azerbaycan'a diye uyarılarda bulunuyor. Bizi de cepheye gönderin diyen çok kişi var ifadelerini kullandı. Rusya'dan yüz bulamayınca Amerika'yı yalamaya başladılar. Kendi kendileri bir hiç olan adi, cani, zalim yaratıklar. Azerbaycan, Ermenistan'ın işgali altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonları hız kesmeden sürdürüyor. Erivan tarafı savaşta büyük kayıplar vererek geri çekilmeye devam ederken, Azerbaycan'ın ilerleyişini durdurmak için Rusya'dan aradığını bulamayınca yönünü ABD'ye çevirdi. Büyük motivasyon kaybının yaşandığı ve devamlı geri çekilme durumunun meydana geldiği Ermenistan tarafında sözde Karabağ lideri Harutyan ve Kamo Agajanyan gönüllü birliklerle bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıya sözde Karabağ Ulusal Güvenlik Servisi Şefi Kamo Agajanyan üstünde ABD ordusu üniformasıyla katıldı. Agajanyan'ın Amerikan kamuflajı giymesine Ruslardan aradığını bulamadı, ABD'den yardım istiyor yorumları yapıldı. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.